Yirmi yedinci Söz Barla'da bin dokuz yüz yirmi dokuzda Türkçe olarak telif edilmiştir. Yirmi yedinci Söz İçtihad Risalesi. Beş altı sene mukaddem Arabî bir risalede içtihada dair yazdığım bir mesele iki kardeşimin arzularıyla o meseleye dair haddinden tecavüz edenin haddini bildirmek için şu söz o mesele-i içtihadiyeye dair yazıldı. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. وَلَوْ رَدُّوهُ اِلَى الرَّسُولِ وَاِلَى اُلِي الْاَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذ۪ينَ يَسْتَنْبِطُونَهُ مِنْهُمْ. Eğer o meseleyi peygambere ve müminlerden ihtisas ve salahiyet sahibi kimselere havale etselerdi, elbette o kimselerden hüküm çıkarmaya ehliyetli olanlar için doğrusunu bilirlerdi. Nisa suresi seksen üç. İçtihat kapısı açıktır. Fakat şu zamanda oraya girmeye altı mani vardır. Birincisi, nasıl ki kışta fırtınaların şiddetli olduğu bir vakitte dar delikler dahi seddedilir. Yeni kapıları açmak hiçbir cihette kâr akıl değil. Hem nasıl ki büyük bir selin hücumunda tamir için duvarlarda delik açmak gark olmaya vesiledir. Öyle de şu münkerat zamanında ve adat-ı ecanibin istilası anında ve bid'aların kesreti vaktinde ve dalaletin tahribatı hengamında içtihat namıyla kasr-ı İslamiyet'ten yeni kapılar açıp duvarlarından muharriplerin girmesine vesile olacak delikler açmak İslamiyet'e cinayettir. İkincisi, dinin zaruriyatı ki içtihat onlara giremez. Çünkü kat'i ve muayyendirler. Hem o zaruriyat kut ve gıda hükmündedirler. Şu zamanda terke uğruyorlar ve tezelzüldedirler. Ve bütün himmet ve gayreti onların ikamesine ve ihyasına sarf etmek lazım gelirken, İslamiyet'in nazariyat kısmında ve selefin içtihadı sefihane ve halisanesiyle bütün zamanların hacatına dar gelmeyen efkarları olduğu halde onları bırakıp heveskarane yeni içtihatlar yapmak bid'akârane bir hıyanettir. Üçüncüsü, nasıl ki çarşıda mevsimlere göre birer meta mergup oluyor, vakit be vakit birer mal revaç buluyor, öyle de alem meşherinde içtimaiyat insaniye ve medeniyet-i beşeriye çarşısında her asırda birer meta mergup olup revaç buluyor. Sukunda yani çarşısında teşhir ediliyor, rağbetler ona celboluyor, nazarlar ona teveccüh ediyor, fikirler ona müncezip oluyor. Mesela şu zamanda siyaset metaı ve hayat-ı dünyeviyenin temini ve felsefenin revaçları gibi. Ve Selef-i Salihin aslında ve o zaman çarşısında en mergup meta, Halık-ı Semavat ve arzın marziyatını ve bizden arzularını kelamından istinbat etmek ve nur-u nübüvvet ve Kur'an ile kapatılmayacak derecede açılan ahiret alemindeki saadet-i ebediyeyi kazandırmak vesailini elde etmek idi. İşte o zamanda zihinler, kalpler, ruhlar bütün kuvvetiyle yerler ve gökler Rabbinin marziyatını anlamaya müteveccih olduğundan içtimaiyat-ı beşeriyenin sohbetleri, muhavereleri, vukuatları, ahvalleri ona bakıyordu.
Ona göre cereyan ettiğinden her kimin güzelce bir istidadı bulunsa, onun kalbi ve fıtratı şuursuz olarak her şeyden bir ders-i marifet alır. O zaman da cereyan eden ahval ve vukuat ve muhaverattan taallüm ediyordu. Güya her bir şey ona bir muallim hükmüne geçip onun fıtrat ve istidadına, içtihada bir istidad-ı ihsari telkin ediyordu. Hatta o derece şu fıtri ders tenvir ediyordu ki, yakin idi ki hadsiz içtihada kabiliyeti ola, ateşsiz nurlana. İşte şu tarzda fıtri bir ders alan bir müçtehit, içtihada çalışmaya başladığı vakit kibrit hükmüne geçen istidadı nurun ala nur sırrına mazhar oluyor, çabuk ve az zamanda müçtehit olurdu. Ama şu zamanda medeniyet Avrupa'nın tahakkümüyle, felsefe-i tabiyenin tasallutuyla, şerait-i hayat-ı dünyeviyenin ağırlaşmasıyla efkar ve kulüp dağılmış, himmet ve inayet inkısam etmiştir. Zihinler maneviyata karşı yabanileşmiştir. İşte bunun içindir ki şu zamanda birisi dört yaşında Kur'an'ı hıfzedip alimlerle mübahese eden Süfyan İbni Uyeyne olan bir müçtehidin zekasında bulunsa, Süfyan'ın içtihadı kazandığı zamana nispeten on defa daha fazla zamana muhtaçtır. Süfyan on senede içtihadı tahsil etmişse şu adam yüz seneye muhtaçtır ki tahsil edebilsin. Çünkü Süfyan'ın iptidai tahsil-i fıtrisi sinni temyiz zamanından başlar. Yavaş yavaş istidadı müheyya olur, nurlanır. Her şeyden ders alır, kibrit hükmüne geçer. Ama onun naziri şu zamanda çünkü zihni felsefede boğulmuş, aklı siyasete dalmış, kalbi hayat-ı dünyeviyede sersem olmuş, istidadı içtihattan uzaklaşmış. Elbette fünun-ı hazırada tevekkülü derecesinde istidadı, içtihadı şer'i kabiliyetinden uzaklaşmış ve ulûm-u arziyede tefennünü derecesinde içtihadın kabulünden geri kalmıştır. Onun için ben de onun gibi zekiyim, niçin ona yetişemiyorum diyemez ve demeye hakkı yoktur ve yetişemez.